Herkese merhaba, ben Havva. Bu videoda size Özbek Türkçesindeki zamirleri anlatacağım. Zamirleri geçmeden önce Özbek Türklerinin kullandığı alfabelere değinmek istiyorum. Özbek Türkçesi bildiğimiz gibi Çağatay Türkçesinin devamı niteliğinde. Biraz da bu yüzden bin dokuz yüz yirmi yedi yılına kadar Arap alfabesini kullanıyorlar. bin dokuz yüz yirmi yediden sonra Latin esasına dayalı bir alfabeye geçiyorlar. otuz sekizden sonra Kiril alfabesine geçiyorlar. Ki bu Kiril alfabesinin kullanımını farklı yorumlayanlar mutlaka çıkacaktır. bin dokuz yüz doksan üç tarihinden sonra da Latin alfabesine geçmeye çalışıyorlar. Günümüzde de Latin alfabesini kullanıyorlar. İki defa Latin alfabesine geçiyorlar. Şöyle gösterebiliriz. Buradaki ilk sırada Yeni Latince yazıyor. Yani son geçtikleri Latin alfabesi ilk gördüğümüz mavi sütundaki gibi oluyor. Orta sütundaki bundan önce geçtikleri, yani ilk geçtikleri Latin harflerini gösteriyor. Diğeri de Kirilce, yani Kiril alfabesinin gösterildiği şekil. Ben örneklerimi Kiril alfabesine göre yazdım. Zamir örneklerimi. E, zamirleri de dört başlık altında topladım. Bu başlıklardan ilki kişi şahıs zamirleri, ikincisi işaret zamirleri, üçüncüsü dönüşlük zamirleri, sonuncusuysa soru zamirleri. İlk başta şöyle bir bakalım. Bizde olduğu gibi altı esas başlık var diyebiliriz. Türkçe, Türkiye Türkçesinde nasıldı bunlar? Ben, sen, o, biz, siz, onlar diyerek biliyoruz. Özbek Türkçesinde de benzer şekilde men, sen ya da siz, u, biz ya da bizler, siz ya da sizler ve ular şeklinde. Biz, bizler, siz, sizler kullanımı, yani birinci ve ikinci çoğul, tek, e, çoğul zamirlerde. Larlar ekiyle bu zamirleri pekiştiriyorlar, çoğulluğunu pekiştiriyorlar. Ayrıca siz zamiri için de söylemek istediklerim var. Mesela Türk, Türkiye Türkçesinde biz nasıl siz derken, yani ikinci tekil, ikinci tekil kişiye siz hitabını kullanırken nezaket ya da saygı bildiriyorsak onlar da bunu yapıyorlar ama bizden daha geniş bir yelpazeyle kullanıyorlar. Şöyle diyebiliriz, onlar da yaş ayırt etmeksizin, yani kendinden küçük ya da büyük herkese siz diyebiliyorlar. Bu çocukları olabilir, dedeleri, nineleri olabilir, tanımadıkları kişiler olabilir. Herkese siz diye hitap ediyorlar. Bir de buraya almadığım senler kullanımı var, yani tabloya almadığım. Senler kullanımı da şöyle, e, bu kelime Özbek dilinin izahlı sözlüğünde şöyle açıklanmış aslında. Konuşma dilinde dinleyiciye nispeten kale almazlık, önemsememek gibi bir mana veriyor. Yani böyle biraz küçümseme var. Örneklere bakınca da göreceğiz zaten. Senlerde kastı yok. Mesela sizlere kastı yok. İşte sizler karışmasanız da olur şeklinde geçmiş. Ya da sizin ne işiniz var ha, siz evinizde otursanıza demiş mesela. Buralarda senler kullanımının gerçekten kale almazlık ve önemsememe alt başlığında incelendiğini görüyoruz.
İşaret zamirlerine baktığımızda Türkiye Türkçesinde olduğu gibi tekil ve çokluk işaret zamirleri var. Teklikler bu, şu, o şeklinde. E, çokluklarda bular, şular ve ular şeklinde. Buradaki bizim eklediğimiz ne? Özbek Türkçesinde yok. Bunların dışında oşe kullanımı var. Oşe bazı cümlelerde o, bazı cümlelerde onlar, yani çoğul anlamı taşıyabiliyor. Bunun asıl sebebi de yine nezaket ve saygı olarak gösterilebilir. Ama çoğunlukla dediğim gibi üçüncü teklik şahıs için kullanılıyor. Ama e, bir fark daha var. Özbek grameri nedense şahıs zamirleri içinde yer almıyor. Ama çoğunlukla şahıs zamirleri için kullanıyorlar bunu. Mesela şöyle, e, ilk örneğimizde olduğu gibi siz beni değil, Selam Hanım'ın oğlunu övün, müjdeyi o getirdi. Yani o değil de böyle hani zat-ı haliniz falan deriz ya biz, böyle nezaket bildirir, saygı bildirir. Burada da Selma Hanım'ın, Selam Hanım'ın oğlunun e, belli bir saygıya layık görüyoruz ve o şeyler şeklinde onun e, teklik şahısına vurgu yapıyoruz. Diğer örnekte de e, beni hapsetmeyin amcacığım diye feryat ettim. Üstelik bacılarım bekliyor, üzümü onlara almıştım. Mesela bacılarım ve onlar, burada da üçüncü çoğul kişi olarak kullanıldığını görüyoruz o şeylerin. Zamirlerin halekleriyle çekimi var. Burada tek tek transkripsiyonu ya da Türkçesini yazmadım ama şöyle bulabiliriz. İşte zamirler ben, sen, o, biz, siz, onlar şeklinde. İşaret zamirlerinden de ikisini, yani bu ve şuyu aldım ben. Burada Özbek Türkçesindeki ekler çoğunlukla tek şekilde. Yani Türkiye Türkçesinde olduğu gibi sesli ya da sessiz harflere göre benzeşme ya da değişime uğramıyorlar. Mesela bulunma hali D, yönelme hali G, ayrılma hali den, belirtme hali ise I olarak yazılabiliyor. Ben örneğine bakalım. Birinci teklik şahıs kişi olana. Ben, bende, benge, benden, beni şeklinde çekimleyebiliyoruz. İşaret zamirlerinde de şu, şundan, şunda, şunga, şunu şeklinde çekimleyebiliyoruz. Dönüşlük zamirine bakalım. Bu Türkiye Türkçesinde kendi zamiriyle yapılıyor. Özbek Türkçesinde ise öz kelimesinden türetilen zamirlerle yapılıyor. Mesela kendim demek için özim, kendin demek için özin, kendi demek için özü diyoruz. Burada kuyruklu N harfi var. Bu da N ve G seslerinin transkripsiyonu olarak görülüyor. Özleri yine kendileri olarak karşımıza çıkıyor. Soru zamirlerinden ben ikisini aldım buraya. Kim ve nime sorularını. Kim, Türkiye Türkçesinde olduğu gibi kim sorusunu karşılıyor. Nime de e, soru zamiri olarak neyi karşılıyor. Yalın hali kim ve nime yine. İlgi hali olarak kimnin, kim, e, nimenin, belirtme hali olarak kimni ya da nimeni olarak yazabiliyoruz soru zamirlerine. E, bu ödevi hazırlarken üç kaynaktan yararlandım. Bunlardan ilki Selahattin Tolkun'un makalesi, diğeri Mesut Bey'in Türk Dilinin Dünü ve Bugünü kitabı, bir diğeri de derste takip ettiğimiz P O Türk Dili ve Edebiyatı bölümü ders notları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.